Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu kanalı biz kullanmaya başlamıştık. Eda şey oluşturucu, ben işte adminim. Biz bir iki yıl önce de bu kanalı kullanıyorduk fakat bir ara bizim hesabımıza girip videolarımızı sildiler. Bu yüzden uzun zamandır video atmıyorduk biz. Şimdi bugün oynuyorduk öyle. Şey dedik, tekrar başlayalım ne olur ki dedik ve başlamaya karar verdik tekrardan. Öyle. Size burada Roblox videoları çekeriz. Olmazsa edit falan da atarız. Yani.
Hı. Zor.
Şu an ben kendi ismimi kullanmıyorum.
Evet. Onu siz tahmin edin.
Zor.
Benimkini de.
Bu arada mini game var. Başlayalım mı oradan tanıtmaya?
Geçelim hadi anlatmaya zaten Winter Event'ini anlatacağız. Arkadaşlar şu an bizim şu an geçtiğimiz oyunumuz zor bir oyun.
Doğa bize teleport çekebilirsin.
Burada Elaalk konuşmaya başladı.
Yani evet.
Burada 5 tane kutu veriyor. 3 tane Noel kurabiyesi var, 2 tane de taş var. Bu kutuların yerlerini değiştiriyor ve sizden Noel kurabiyelerini bulup açmanızı istiyor. Bu oyun çok zor. Ben 2 tane yapıyorum, sonra taş çıkıyor.
Evet.
Kolay bir yönü, isterseniz kurabiyeleri elinizle yerleştirin, elinizle tutun yani yerlerini gösterin. İsterseniz taşlar daha kolay 2 tane olduğu için fakat. Değil mi?
Evet. Şimdi senin sesin yani biraz şey gidebilir, bulanık. O yüzden aşağıya alt yazı da girerim ben söylediklerini belki.
Tamam. Çünkü aynen biz konuştuğumuz için yan yana değiliz Ela maalesef.
Daha bilir.
O yüzden öyle sesim.
Ay, mini game'e hadi başlayalım.
Ben bulursam zaten kulaklığımı takacağım.
Şunları geçeyim. Hadi ya. Evet, mini game. Şimdi sizinle birlikte en zor mini game'i oynuyoruz. Burada
Soru bu.
Zort'un anlattığı gibi.
Ben game'e. Bu arada birbirimizi göremiyoruz mini game'deyken.
Ben yani sesi bir yerlerde kısacağım. Orada yanlış, nasıl desem, yanlışlıkla ismini kullanmamam gerektiğin kişinin Zort'un ismini kullandım. Daha demin biraz ses kesildi.
Aa, ben duymadım. <laughs> Şuraya geçti. Şu şuraya geçti.
Ben kafamdan yapacağım. Takip edemedim.
Gıcık Adopt Me karşıma para çıkardı demin.
Benim de. Tamam. Şansa bir tane. Şansa iki tane.
Bir.
Hangisini seçeyim?
İki. Üçünde full çıkardım ilk defa arkadaşlar.
3. 3'e 3. 3'e 3 yaptım.
3'e 3 arkadaşlar, ilk defa ben 3'e 3 çıkardım bu arada.
Evet.
Kaç kez denemiş olmama rağmen bazen de es geçtim.
Ben hiç izlemeden direktif, yani kafamdan yaptım.
Ben yine elimle yapıyorum. Daha kolay oluyor.
Hı hı. Ben de şu an elimle tutuyorum.
Hadi bakalım.
Aynı yerlerde yalnız hepsi. 2. Yes! 3'te 3 yine. Burada 3'te
Yuhu! 3'te 3 yaptım.
3 bu arada arkadaşlar. 3 tane round. 2 tane. Üçüncü de final. Ben finaldeyim.
Ben de şu an finale geçtim.
<laughs> Tutuyoruz yine elimizi. Elle yerlerini gösterince daha kolay olduğu için yapıyoruz biz bunu.
Evet, iyi, hem de yani şey alıyoruz, önlem alıyoruz.
Ben büyük ihtimal yalnız bunu kaçırabilirim. Şu doğru çıktı.
Şu ortadaki şu üçünü açacağım.
Bu doğru çıktı.
Evet, 1
3'te 3 yaptım.
2.
Arkadaşlar yalnız 3'te 3 yapınca
Yuhu! 3'te 3 yaptım yine. Al bunu da.
arkadaşlar eğer 3 roundu da 3'te 3 yaparsanız size bir şeker veriyor ve şu an paten geldi.
1200 tane.
Değil mi? Paten bu.
Evet.
Aynen paten. Siz geliyor musunuz?
Ben şu an paten kendim yürüyerek gideceğim. Bu arada benim 15.000'im oldu.
Kanka bana ışınlan istersen. Şu an sanırım aramızda en çok şeker olan benim değil mi?
Hı hı.
23.
Ben daha dün akşam başladım şeker kasmaya.
Aynen arkadaşlar, Ela da yalnız hızlı kasıyor. Bana ışınlan kanka yürüyerek gelmek.
Bir dakika, hani bir tane şey var ya böyle fosil şey neydi? O ne zaman baş?
Geçen sene de arkadaşlar bu arada. Şu an 3 tane oyunumuz var toplamda. Geçen sene de bu kayma işte patenimiz var.
6 dakika var. İyi, 6 dakikada bence toplarız. Bir iki dakika sonra oraya gidelim ve o oyunu da anlatalım.
Aynen. Zaten gelir birazdan o da. Ben patene başlayayım mı kanka?
Ben başladım.
Daha kayıyoruz çünkü.
Ben başladım gerilerden, yolda kenarda açıklık buldum, oradan girdim içeri.
İyi. Öyle de iyi oluyor. Bu arada arkadaşlar eğer gitmenin yolunu bilmiyorsanız, yani nereden nereye gideceğinizi bilmiyorsanız start kısmında bir tane altın penguenimiz var. Onunla konuşunca hem bazen arada bedava şeker veriyor ama uzun konuşuyor gerçekten. Bakın Ela'yı da gördüm ben. Ela gidiyor. Bazen şeker veriyor. Allah düştü. Penguenler değmeyin düşüyor. Bazen de
Evet, zaten geçen senekinin aynısı. Sadece farklı iki oyun daha katmışlar.
aynen. Bir de şey var işte. Sarı yerler var. Onları gösteriyor. Saniyenizi açabiliyorsunuz. Doğayı da gördüm. Herkesi görüyorum yani.
Hem o sırada da saniyeye karşı yarışıyoruz.
Aynen. O zaman rekorunuzu kırmaya çalışıyorsunuz. Mesela arkadaşlarınızla bu saniyeleri açıp yarışabilirsiniz. Biz daha demin çekmeye çalıştık. Hiç olmadı. O sırada yarıştık birbirimizle.
Evet.
Tamam, ben topladım. Bu arada arkadaşlar eksik şeker alıp almadığınızı şuradan anlayın. Gelince toplama yerine 640 şeker olacak tamam.
Bakın bende 640 tane şeker vardı. Hepsini aldım. Tamam şimdi.
Evet, ben de. Şarj aleti nerede?
Eğer burada 640 tane yoksa gidin tekrar <laughs> arayın.
Aynen. Bakın.
Neyse tamam, birazdan mini game başlayacak. Mini game'e gelecekler. Arabaya atlayabilir.
Bir dakika kanka, ben hemen geleceğim de. Şarjımı takacağım da kanka.
Hı hı.
Video. Ben yeni söz türettim. Ela'ya kanka yerine kanka diyor. Nedeni ben de bilmiyorum.
Neyse tamam. İyi. O zaman az kaldı, ben gidiyorum. Mini game'in başlayacağı yere. Bu arada nerede
Ela, Ela bekle. Neyse ben ışınlanırım.
vardım bile. Mini game'in nerede başlayacağını bilmiyorsanız şöyle hatırlatayım size. Şöyle bir köprü var.
Yanda bir yer vardı. Winter Event yazıyor.
Bakın şöyle ben size köprüyü göstereyim.
Görürsünüz.
Bu köprüden geçtikten sonra kapıda Winter Wonderland falan, işte nasıl desem kar diyarı gibi bir şey çevirsi. Tam şu an çeviremiyorum çünkü o kadar İngilizcem yok.
Evet.
Bu arada 2 dakika 22 saniye kaldı. Şu arada bir kestirme yolu var.
Eğer fakat Adopt Me'nin yollarını ezberleyemiyorsanız Ela sen editte işaretlersin.
Şöyle zıplayın.
Yanda bir yer var.
Hı hı.
Bu yandaki yere tıklıyoruz. Sonra oradan yes'e basarak ışınlanabiliyoruz.
Evet.
Ben mesela demin öyle geldim. Bu arada bu kutuların ne olduğunu bilen var mı acaba? Ben şimdi gördüm. Wow. Ah kanka! Işınlan kanka, bana ışınlan.
Kanka çok az kaldı.
Kanka acilen. Onu zaten gelir bana ışınlan çabuk.
Ay Laz yanlışlıkla lZarife dedim ya. Tam sana ışın çektim.
Kanka bak şurada bir şey var parlıyor bak oradan alınca pet şapkası çıkıyor.
Biliyorum. Biz dün akşam aldık onu.
Neyse sevinci yalnız.
Ya bir şey oldu sandım, kalbime indi.
Neyse zaten. Ana yukarıda da pet var.
Tamam ben şu an şeydeyim. Next game yazan yerdeyim.
Aa kanka yukarıda pet var ama alamıyor. Onlar. Arkadaşlar bilenleriniz varsa ne olur yoruma yazın.
Ben biliyorum. Her gün oyuna giriyoruz. Orada bir gökdelen var. Gökdelende Dice 4 veya Dice 5 yazan bir yer var.
Evet.
Orada süre yazan bir yer var. Altına tıklıyoruz. Belki ekrana gelir. Oraya birazdan gideriz.
Aa bugün gün 4'ü. Aa her gün alıyor muyuz buradan?
Oraya tıklıyoruz.
Neymiş ya?
O bizi kaçıncı günde olduğumuza göre kutuya götürüyor ve oradan açıp alıyoruz.
Evet.
Oo kanka iyi ki söyledin.
Eğer bu arada her gün oyuna girmemiz gerekiyor.
Bize böyle bir
Girmezsek vermiyor. Öyle bir şey de var.
30 saniye kalmış.
evet arkadaşlar. Ela doğru söylüyor.
Bu arada arkadaşlar elinize şeyler veriyorlar. Böyle kırma, buz kırma şey veriyorlar.
Hı hı.
Yukarıda hangi eğer Sibertus yazıyorsa şu dişli hayvanımız kaplan gibi olan. Mamut diyordu. Zaten mamutu çoğu bilir. Büyük kulaklı ama.
Hı hı.
Onların buzlarını kırıyoruz ve bize şeker veriyor.
Yani şu karşınızda gördüğünüz iki tane hayvan.
Hangi takımdasınız arkadaşlar?
Evet.
Ben mamuttayım.
Ben bundayım.
Ben de.
Neydi bunun adı?
Ay kanka sen tek olunca daha yavaş kırarsın ama daha fazla şeker
Ya kanka siz
Melis sen Ela'ya
alırsın.
biriniz gelsin bana yardım etsin ha.
yardım et. Zor sen Ela'ya yardım et.
Kanka maalesef ki ama şey olmuyor. Ben geçen gün denedim.
Zort'a yardım edeyim ben.
Ya ben niye tekim ya?
Seninkine vuracağım işte. Vuramıyorum ki seninkine.
Bu arada Raypet'te falan peşinden koşamıyorsunuz. Ben denedim. <laughs>
Tam daha bu kadar yardım yetiyor. Oha benimki nerede?
Kayıyor kanka bazen başkasına bakmıyor.
Doğa bana azıcık yardım et. Ben
Vuramıyorum ki ben
Ben edeyim
tekim ya.
seninkine.
kanka yani.
Olur ya, ben tekim ya.
Ha benim işim bitti. Neyse.
Sizinki bitti.
Birinci bitiren takım kazanıyor sanırım. 750 şey.
Ne yapsak?
Ya oyuna biri daha gelse tam olacağız.
Aynen, fakat olmuyor işte. Mert'i niye attık biz ya? Kanka. Benim bir arkadaşımız geldi oyunda.
Boş ver, boş ver.
Zaten çok güçlü. Aa, ben anladım. Çok fazla oyuna girince en yukarıdakini veriyor sana, değil mi? Ay kanka sen şanslısın. Sen birden başladın. Birinci gün ve ne veriyor?
Hayır, ben 4'teyim şu an. 4'ü de aldım.
Ben de dördüncü. Sen ikiyi aldın mı? İkiyi üçü falan.
Evet.
Ne verdi?
Ela sen nasıl dördü aldın?
Ya bilmiyorum Melis. İyi, ben oyunda değilken verdi. Bir tane yani tam bilmiyorum ne verdiğini. Ben de açılıydı. Buldum bir tane egg gibi bir şey vermiş. Bir tane de sırt çantası vermiş.
Bunu mu açtın? Bunu mu açtın?
Oo, göstersene kanka bana onları.
Hayır.
25. günde köpek. Kanka göstersene bana.
Kanka vallahi bilmiyorum. Yeni mi geldi? Ama böyle bir şey var şu an bende.
Neyse şimdi pet çıkaralım, bir gezdirelim. Neyse bu arada çok sıkıcı olmaya başladı video, farkındayız. Tüm şeyleri de gösterdik. Ice skating geldi yine. Ben ice skating'e geçeyim.
Evet, o zaman bir tane yarış yapalım mı?
Evet, son bir yarış yapalım ve videoyu burada bitirelim o zaman biz.
Hayır ben istemiyorum.
Evet. Hem de bunları toplayalım veya bunları toplayalım.
Yok, yarış yapalım.
Tamam.
Ne dersin? Ama büyük olalım ikimiz de.
Bakın böyle konuşuyor. Ben şu an büyüğüm zaten.
Bir şey söyleyeceğim. Ela ben yarış yapmayacağım.
Veya bu yarış olmasın. Normal kayalım. 3, 2, 1.
Biz ikimiz yarış yapalım kanka. Bir bekle.
Yarış mı yapalım?
Şuraya gel yanıma.
Bir dakika, neredesin? Kanka dur, ben senin... Allah Allah. Ay. Ay. Ay.
Ben gelirim kanka.
Ben yarış yapmak
Bismillah diyorum.
Tamam aynı.
istemiyorum Ela.
<laughs> Tamam, 1, 2, 3 başla.
Bir dakika, ben o sarı şeyden almayı unutmuşum.
Oldu.
Ben böyle normal yarışacağım. Aa!
Ha, aynen. Normal.
Abi ya, senin yüzünden.
Kimin?
Penguen.
<laughs> Ya küçük penguen. Penguenlere değersen sizi düşürüyorlar ve birkaç saniye yavaşlatıyorlar. Olsun, zaten ilk kimin finish'e gittiğini görürüz. Allah, ben de düştüm kanka.
Dın dın dın. Ne yapsak? Şuraya şuradan.
Burada tüm hepsini toplamış bir şekilde dönmemiz gerekiyor.
Aynen, tüm hepsini toplamamışsanız olmaz. Öbürünü toplamak için geri dönmeniz gerekir.
Benim aklımda bir plan var. Kısa bir yol. Ama hepsini toplamamız gerekiyor.
Geçtim 640 şeker. Yes.
Bakayım. Bende 608 tane var. Ben çok oyalandım ya. Ben düştüm falan bayağı.
Olsun, gel arayalım seninkileri de. Bir şey boşken burada yalnız şey yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, bunlar var.
Bir de eğer bilgisayarda da Roblox hesabınız varsa çok güzel olur. Çünkü çok güzel böyle giysiler giydirip bilgisayardan böyle bomboşken kayarsanız özel serverınıza arkaya geliyor bir daha yalnız. Çok güzel bir görüntü oluyor. Bir tabletten ve telefondan oynayın.
Ben belki yana bir örneğini koyarım bilmeyenler için YouTube'dan bir yerden bulup.
Aynen. Ela YouTube'dan bir şeyler bulur falan koyarız yani. Öyle yani sıkıcılaştı değil mi?
Evet. İyi. Bu arada benim 16.957 tane şeyim var.
Benim 25.135 tane şekerim var.
Benim.
Doğan 17.000 oldu.
En çok benim şekerim var.
Evet.
<laughs> Kıskan.
Neyse, o zaman ne yapabiliriz? Şu an iyi.
İşimiz bitti sanırım değil mi?
Evet.
Bence veda edelim.
Başka göstereceğimiz bir şey var mı? Yani gösterebileceğimiz.
Yok. Yok ya.
O zaman bir dakika. Oyuna yeni gelen, yani parayla bu şekerlerle alabileceğimiz hayvanları yana koyuyorum. Şu yanda bir yerlerde görselde olur.
Bir kanka bir binsene benim arabama hemen.
Tamam. Birkaç tane bir şey mi alacağız?
Bir birinin bir şey göstereceğim. Göstermedik değil mi biz çünkü o gökdeleni tam. Onu gösterelim istersen.
Hı, evet, gökdelen yo, ben senin yanına ışın çektiğimde sanki göstermiştik.
Ama tam vermedi. İşte ışınlanınca yandan ya da böyle gelince buraya
Şimdi bakın. İyi.
paten alacağım.
Evet.
Giriyoruz tamam mı arkadaşlar? Sonra Allah nerede ya? Neredeydi? Şu tarafa şu tarafa bakalım.
Burası değil.
Bir tane araba var görüyorsunuz değil mi? Satılan. Onun oradan gelin. Burada hangi gün olduğu var. Buradan mesela birinci gününüzdeyseniz gününüzü alın hemen.
Bakın. Şuraya tıklıyoruz. Bakın.
Mesela ben
Bu elf gibi bir şey var ya, üstünde de Day 4 diyor. Yani hangi gündeyseniz o gün yazar. Burada altında teleport to prize door diyorsunuz. Yani dolabı göster. Ve size hangi dolabı alacağınızı gösteriyor ve dolap açılıyor, içinden bir şey çıkıyor. Mesela bu dolabın içinden yandaki görsel çıktı.
Evet, yandaki görsel çıktı. Bunlar bu arada pet videolar ben değil ve hiç almadım.
Doğum için 4'ten şu mu çıkmıştı Ela? 4'ten bu mu çıkmıştı?
Şimdi çok merak ediyorum şu an.
Hı hı.
Ve günü atlarsanız olmuyor. Bu arada arkadaşlar bir dakika kanka bir ışınlansana.
Neredesin? Bu arada en üst katta bir değişik bir şey var. Onu bir göstermek istedim.
Işınlan, onu anlatacağım ben.
Ha tamam, bir dakika dur. Ben tırmanıyorum, tırmanarak göstereyim dedim. En üstte tırmanıyoruz.
Aynen burada böyle ben biraz anlatırım.
Bu arada manzara iyi var. Manzara da güzel.
Vay!
Hayır yalnız manzara çok güzel oluyor.
Köpek var.
<laughs> Yukarı tırmandıkça zorlaşıyor.
Aynen zor tırmanış.
Tamam. Ay ay.
Arkadaşlar ben şimdi küçük küçük bahsedeyim. Ela da geldi zaten. Eğer 25 bin aşarsanız, 25 bin olursa
Ha, düşüyorum.
size bu şirin köpeği veriyor bedavaya. Çok güzel değil mi? Ben 25 bin olmasını bekleyeceğim.
Evet.
Ama büyük ihtimal neon yapamayız.
Ay çok üşüdüm çocuklar. Çok üşüdüm.
Neyse. Evet arkadaşlar, güncellememiz böyleydi.
Yo, bence bunu neon yapmanın bir yolu var.
Evet.
Yeni hesaplar açarsınız, tamam mı? 3 tane. Bir tane kendi hesabınız var. Oradan da gün gün gidip aynı hediyeleri alırsınız.
Aa kanka benim bilgisayarı şey zor koy kanka, zor sese koy kendisini tanı.
25. gün.
Benim öbür yan hesabım var. Ben oradan alırım gerçekten.
Hı hı, bizim de doğala bir sürü yan hesap var.
Teşekkürler kanka. Canım kanka.
Yani kardeşimle.
Canım benim. Canım benim. Muah yapıyordum.
Oradan yani 3 hesap daha açıp her gün girip aynı hediyeleri alabilirsiniz ve en sonunda köpeği veriyor. 25. günde onları doyura doyura artık yani belki yeni yılda bir neon köpeğiniz olabilir. Tabii böyle bir şey yapılabiliyorsa.
Ama büyük ihtimal bence şey trade atamayız.
Evet, ben de onu düşündüm.
Aa kanka bir gelsene yanıma. Ben sana o yeni aldığım petleri atmayı deneyeyim.
Bir dakika, o zaman
Abi kanka şeye. Kanka bir gel trade atıyor.
şimdi evet tamam. En son olarak ben şey yapayım dedim.
Aa koyabiliyorum. Değişik.
Hı hı. En son olarak ben bu yani buranın adı neydi? Yani bu tüm Christmas şeyinin bir dolanacağım.
Zor küçük. Zor.
Öyle bir video koyacağım yani sona.
Zor bir küçük olsana.
O zaman
Neden?
Bir bak deneyeceğim.
zortturuklarım gelin.
Deneyeceğiz.
Ama şeye geçtim. Öne geçtim.
Bir bak bak. Bak deneyeceğim bak.
Gelin bir veda edelim.
Bir yerde bir şey buldum. Dur hemen bir şey yapacağım.
Hadi veda edelim, hadi hadi hadi.
Dur. Zort'un küçük olmasını beklerim.
O zaman bu arada ben kaldım burada oyuna girdiğim için. Siz benim yanıma gelin. O zaman arkadaşlar görüşürüz.
Bir dakika.
Öbür videoda görüşürüz.
Bay bay. Bu arada sonu geçmeyin.
Bay bay.
Şu an video bitmedi. Sonda tüm şehrin bir turu var. Görüşürüz, bay bay.